Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Atamızın gösterdiği hedefler doğrultusunda yeni yatırımlar yapıyor ve ülke istihdamına katkı sağlıyoruz. Biz doğayı korudukça doğa da bizi korur. Doğayı korumak, geleceği korumaktır. Binlerce otomobil parçasını onarıp çevreye zarar verecek atık olmasını engelliyoruz. Servislerimizde boyasız onarım uygulamasını artırarak doğamızı koruyoruz. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Biz de gençlerimize güveniyor, onların görüşlerine değer veriyoruz. Daha emin ve daha doğru olarak yürüyeceğimiz bir yol vardır. Büyük Türk kadınını çalışmamıza ortak kılmaktır. İşte fırsat eşitliğine inanıyor, kadın ve erkek çalışanlarımıza eşit fırsat ve imkanlar sağlıyoruz. Bir milletin gerçek medeniyet yüksekliği o milletin eğitim seviyesiyle ölçülür. Eğitime yatırım yapıyoruz. Met Teknik Akademi kurslarımızla teknik ve pratik eğitimle her yıl ülkemize yüzlerce usta yetiştiriyoruz. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sanata önem veriyoruz. Gençlerimizin sanatsal faaliyetlerine destek oluyoruz. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Tüm branşlarda spor ve sporcunun yanındayız. Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Teknoloji ve Ar Ge'ye yatırım yapıyoruz. Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Cumhuriyeti çok seviyoruz. Her zaman var gücümüzle ülkemiz ve milletimiz için çalışıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
En büyük bayramdır. Kutlu olsun.